Aa Elif, ne yapıyorsun? Telefon falan yok. Yani babam dinlenecek dedi.
Ya abartma Can.
Abartırım vallahi. Babam dinleneceksin dedi. Bu kadar.
Ayşegül yoruldu. Siz gidin.
Yo, gayet iyiyim ben.
Olur mu canım öyle şey? Tek başına ne yapacaksın burada?
Ne tek başına Can? Koskoca hastane. Zaten geç oldu. Ben yatar uyurum. Yarın ararım seni, olur mu?
Olur bence. Yani kız uyusun. Yani başında ninni mi söyleyelim? Hayatım.
Haklı. Sen götür Ayşegül'ü. Ben seni ararım.
Tamam. Biz gidiyoruz o zaman. Bak telefonu da buraya koyuyorum. Ama alıp da oyun oynamak, internete falan girmek yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tekrar geçmiş olsun.
Hadi canım, hadi.